Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kutay ile birlikte roleplay videosu atacağız. Evet, bayağı uzun bir süredir atmıyoruz değil mi Kutay?
Evet.
İşte o yüzden çekelim dedik. Kutay çok ısrar etti.
Tamam, o zaman hadi videomuza başlayalım.
O zaman durdurup geçelim. Aa, dilenciliğe geç kaldım ya.
Aa, merhaba, merhaba.
Dilenciliğe. Merhaba.
Sen fakir misin?
Evet.
Hmm,
Babam annem yok.
tamam. Yani yetimsin, üzüldüm.
Çadır kurup hep yatıyorum.
Üzüldüm. Tamam. Sana bir teklifim var. Acıktın mı?
Hem de nasıl, her gün acıkıyorum. Sadece bir tane elma ile dolaşıyorum.
Tamam. O zaman gel beni takip et. Tamam mı?
O sırtında da kurabiye varmış.
Sağıma, sağıma.
Alabilir miyim bir tane?
He, al tabii.
Aa, çok lezzetli.
Tamam. Tamam, gel. Sağıma soluma bakayım. Bir daha bakayım. Hı, gidelim. Ne ister canım? Ne alayım?
Aa, burada hiç bilmediğim şeyler var.
Yani mesela bunun tadı çok güzel. Böyle çıtır çıtır çok güzel. Acı biraz ama çok acı değil. Çok acı diyorlar.
Bakayım biraz. Nım nım nım.
Acı diyorlar ama hiç acı.
Güzelmiş.
Evet, tamam.
Güzelmiş.
Bir tane bundan alalım o zaman. Ay, in sen. Dur, in sen in.
İndim.
Hı, tamam. O zaman bir tane Doritos cips alalım. Dondurma iner misin be?
İniyorum dondurma da.
Tamam, dondurma da alalım. Tamam. Pizza sever misin?
Oo, pizzayı çok severim. Reklamlarda hep görüyorum.
Tamam, o zaman bir tane de hamburger. Evet. Sonra enerji içeceği sever misin?
Yok, hiç içmedim.
Tamam.
Bu sandviçten yiyeyim.
Kola ister misin? Kola ister misin?
İçerim.
Tamam. İn sen. Hı.
Muz.
Başka çikolata mı?
Her gün bu elmadan yiyorum.
Tamam. Bir tane de muz, kırmızı elma. Evet, çikolata ister misin?
Olur.
Tamam. Tamam. Hı, tamam. Ben şimdi ödeyeyim bunları. İn sen in. Hı.
Dur. Hı, gel. Bir dakika.
Senin evin nerede?
Beni biri arıyor. Bir dakika, beni biri arıyor. Hı. Hmm. Bakayım ya. Kamerayla birazcık bir şey çekeyim.
Mutlu olayım ben de şurada.
Ay, tamam. Tamam o zaman. Ben bir araba alayım şuradan. Sen orada bekleye dur. Ay yok, bu araba değil ya. Bu arabayı sevmiyorum ben. Sen orada bekle, tamam mı?
Araba değil.
Hemen geliyorum.
Araba bile değil ki o motosiklet.
Tamam. Ben araba diyorum. Olur. Heh, gel. Gel bakalım. Neredesin? Gel.
Geleyim.
Değil mi? Araba biraz zor çıkıyor. Heh. Bindin mi? Heh, tamam. Bir de sana kıyafet alalım biraz.
Şuradaki okula yeni başlayacağım galiba.
Doğrusu seni evlat edineceğim. İster misin?
Yani ben bir fakir seviyorum.
Tamam, buradan seç bir tane hangisini istersen. Bir dakika. Ben altımı değiştirmişim de nasılsa. Hemen değiştirmişim ya. Bir dakika, bir dakika.
Ben buradan seçtiklerimi şurada giyineyim bari.
Ya.
Burada giyineyim. Şurada. Nasıl olmuşum?
Oo, çok güzel. Tamam, bir de ben bunun fiyatını ödeyeyim. Kaç liraymış? Toplamda 700 liraymış. Bayağı fazlaymış.
Oo, neden bu kadar fazla anlamadım. Şurada azıcık kestireyim.
Gel. Yatma orada, yatma. Kızacaklar bak. Yatma. Gel.
Yerde yatmaya alışığım ben.
Benim evim. Ben şimdi okula senin kayıtlarını yaptırayım be.
Tamam, eve gidelim. Uyuyacağım çünkü.
Tamam, okula bir kayıtlarını yaptıralım biz. Tamam, gel bakalım.
Saçlarımı da tarasam iyi olur.
Dur ben tarayayım hemen, dur dur. Ya da boş ver ya. Tamam.
Tamam, ben tuvalette yaparım ben.
Sen dur. Tamam tamam, sen yap onu.
Şurada.
Şurada lavaboda yapayım bakayım. Oley, saçımı da taradım. Rengini de değiştirdim. Harika oldu. Baba neredesin?
Hı. Nerede bu çocuk ya?
İki. Bakayım.
Nerede bu çocuk ya? Adı neydi ki? Ha, adı Cihan da herhalde. Cihan! Cihan neredesin?
Matematikteyim. Şu soruyu yapıyorum.
Ya oğlum daha okula yeni başladım. Bugün okul yok sana. Gel bakayım ya.
Yok ama çok eğlenceli.
Ya şu kız da peşimizi bir bırakmadı Allah'ım.
Mesela
Evet tamam. Sen bana artık baba diyeceksin, tamam mı? Gel hadi. Gel gidiyoruz gidiyoruz.
4 artı 4 eşittir 8.
Uyu sen biraz. Ya hadi hadi.
Tamam, gidip uyuyalım.
Sen uyu biraz. Ben evde yemek falan yaparım.
Ben yerde uyuyabilirim.
Ya ne yerdesi ya? Sana özel yer.
Siz nerede yatıyorsunuz?
Ben yatağım var benim. Ben orada çok rahat yatıyorum.
Yerde bir helikopter sesi mi duydum?
Evet doğru, onu benim arkadaşlarım sürüyor. Hemen de inmesen çok iyi.
Kapı kapı kapı.
Dur ben seni alırım. Kucağıma alayım ben de. Gel. Heh. Tamam canlar açayım. Bak sana odanı göstereceğim şimdi.
Hemen de yatağı kurup şurada kestireyim.
Ya senin yatağın orada değil. Ne kadar gıcıksın ya.
Ne yapayım, ben hep yerde yatıyordum.
Gel. Tamam oğlum gel hadi gel.
Bu ne?
İşte çıkalım. Ya ona kırmızı şeyin üstüne basınca üzeri çıkıyorsun. Bas şuna.
Yukarı mı aşağı ok mu?
Yukarı.
Bastım. Aa, geldim.
Heh, tamam. Bak senin bir dakika, burası çalışma odası. Gel bakalım. Burada ne? Ha, bak gel. Sana çok güzel bir odam var. Gel. Burayı mı istersin? Gel bakayım be. Yoksa burayı mı?
Bakayım. Orada daha güzel.
Tamam o zaman. Tamam sen uyuya dur. Uyuya dur orada. Tamam mı? Tamam. Ben de kıyafetlerimi değiştireyim bu arada.
2 saat sonra.
Ay. Ay.
Ne yapıyor ki? Ne yapıyorsun ya? Uyan oğlum, uyan uyan.
Uyuyordum.
Uyan biraz yemek.
2 saat sonra oldu ya.
Sen birazcık otur tamam mı? Sen otur şöyle bak. Benim oturduğum gibi otur tamam mı şurada? Şöyle.
Biri silah sıkıyor.
Bir dakika oğlum, bir dakika. Oğlum ben yemek hazırlayacağım tamam mı?
Tamam, ben de şurada biraz kestireyim.
Tamam hadi ben yemeği hazırlayacağım tamam mı?
Yemek hazırlayacağım sesi mi geldi?
Şimdi yemek hazırlayayım. Hazır. Ha, oğlum gel gel. Ha, tam servis yap.
Yemek hazır mıydı?
Ha, gel gel hazır hazır. Şöyle koyayım ben. Sen ye, sen ye, sen onu ye. Ben de şurada yiyeyim.
Aa, 2 metre zıpladım.
Oy, oy. Oh, yanında bir de kola var. Oh. Al sen de al kolayı. Oy. Çok güzel ya.
Oh.
Afiyet olsun. Oy.
Şunu da içireyim bitireyim. Oho, reklamlardaki gibi.
Ay.
Biraz bu yemek keyfinin üstüne biraz da havuz keyfi yapayım ben.
Aynen. Yok yok, aşağı katta hemen havuz var.
Asansörden indim. Oh.
Kıyafetini çıkarsana.
Ya ıslandı hayatım boyunca giydiğim.
Oğlum onu ne hayatın boyunca daha bir gün önce giyindin onu.
<laughs> Ama hayatım boyunca işte.
Tamam kıyafetini değiştirsen tamam mı?
Ben üstten hemen değiştireyim. Sonra geleceğim. Neredeydi kıyafet dolabı? Hep de unutuyorum. Aha, buldum kıyafet odasını. Aa, banka da burada. Aa, arkasında gizli bir yer var.
Ne diyor?
Bunu babama söylemeliyim. Baba, kasanın arkasında gizli bir yer var.
Ne oldu oğlum? Hani? Oğlum. Oğlum nasıl olur?
Demek ki hırsızlar dolabımızı buraya saklanıp çalıyorlardı.
Hmm.
Vallahi. Tamam o zaman sen kıyafetini değiştir. Tamam mı?
Tamam ben buradan seçeyim.
Dışarıda gidiyorum ben.
Tamam bay bay. Ay bay bay ne abi? Evet üstümü de değiştirdim. Hemen şuradan en aşağı.
Oğlum.
Aa babam yine.
Oğlum nerede ya? Ha oğlum değişmiş bile. Heh. Ah gel gel gel.
Oo abi.
Ay, beni biri çağırıyor ya.
Harika havuz keyfi yapıyoruz. Oo.
Aa, beni biri arıyor. Alo? Alo. Kimle görüşüyorum? Alo.
Kimmiş?
Konuşmuyor ya. Niye konuşmuyor ki? Alo.
Konuşmuyorsa kapat o zaman.
Oğlum niye konuşmuyor bu? Oğlum bu benim patronum yalnız. Niye patronum? Bu oğlum ben duyamadım da. O yüzden konuşamadım. Ha tamam patronum. Neydi sorunun? Oğlum şey nasıl diyeceğim biliyor musun? Senin borsan tamamlandı tamam mı? İşin tamam. Paranı işinden alıp evine götürebilirsin. Ne alacaksan al. Tamam mı? Ne alacaksan al. Ne yapacaksan yap. İstediğin gibi harca. Benim bir sorunum yok. Tamam. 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 Hemen geliyorum ben o zaman. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Ha, oğlum. Oğlum neredesin?
Efendim üst kattaydım, havuza atlıyordum. Woohoo.
Ya oğlum. Oğlum sen evde kalabilir misin? Benim kıyafet ya benim bir işim çıktı da ben hemen işe gitmeliyim.
Tamam.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
10 yıl sonra. Oh yeni bir gün, yeni bir evde günüm.
Ay. Ay, ay beni görmesin bu şimdi ya. Çok yaşlandım. Şimdi kötü. 10 yıl, 40, 50 yaşına geldim. Üzülmemiştir inşallah. Çok geç geldim ona ya. Of, üzülmemiştir inşallah. Çok yaşlandım ya.
Bu babamın sesi kulaklarımda mı çınlıyor? Yoksa ding dong sesindeki şeyden mi?
Ay.
Neyse uyuyayım ben.
Ay.
Allah Allah, babamı da göremedim ama yani.
Oğlum. Oğlum neredesin? Oğlum.
Ne?
Oğlum ben çok yaşlandım.
Tabii ya, 10 yıl geçince vallahi
50 yaşına geldim oğlum.
50 yaşında o kadar değildir be.
50 yaşına geldim. Evet öyle oğlum. Çok yaşlandım. Kapı çalıyor. Bakayım ben bir. Çat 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 çat. Ne var ya? Çat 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 çat. Ay. Oğlum yemek hazırlasana. Çok acıktım.
Hazırlayayım ben burada.
Ay.
Beni ilk bulduğun günden beri çok güzeldi.
Ay oğlum. Oğlum al şu yemeği hazırlayayım dur. Çok yorgun. Ay, bana bir şeyler...
Hayır, olamaz. Babam öldü. Hemen onu kucaklayıp götürmem lazım. Şuradan hemen zıplaya zıplaya hızlı hızlı götürmem lazım. İlk bulduğu günden beri böyle mi geçti? Çok güzel geçmişti. Ah, benim de bir tane kaykayım vardı. Alamıyorum ki. Hastanenin arkasındaydı. Hep de yerini unutuyorum. Belki yaşama şansı vardır ama yani. Bir sihir yapılması lazım. Bunu buraya gömeyim o zaman.
Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Oğlum.
Ay, ay ne oldu? Ay
Oğlum. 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 Oğlum beni hastaneye niye götürmedin? Bir anda yere atınca canım çok kötü yandı ama kalbim sancıyor.
Oh.
Hemen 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 gitmeliyim. Hemen hemen acil. Bana hiç beklemiyordum. Ölmemiş galiba ya da öldü mü bilmiyorum ki. Hemen şurada dursun bu. Baba şuna uzansana bir ya. Götüreyim seni. Şuraya bırakayım. Bekleyeceğiz. Evet. Şöyle bakalım. Aa, yeni doktorumuz. Ay, yeni doktorumuz diyorum. Yeni hastamız. Hastamıza gidip bakalım. Hastamız yerinde yok. Nereye gitmiş? Ha, burada yatıyor. Bayılıyor mu, kalkıyor mu? Neymiş anlamadım ki. Şimdi bir bakalım. Tamam, kulağında her şey normal. Bir tane bu iğne aşısı yaptık mı? Birkaç gün daha yaptı mı? Böylece iyileşmiş olur. Hem bir de bu özel bir tane şey ki bu biraz yaşlıdan gence döndürüyor. Yapalım şuradan hemen. Geçmiş olsun. Tamam, şimdi SD ile alalım onu.
Ay, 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 ne oldu bana ya?
Hayata geri geldiniz.
Ay, ben çok kötü hissediyorum kendimi. Oğlum nerede?
Oğlunuz birazdan gelecek dışarıda.
Oğlum.
Birazdan yani çağırayım şimdi. Cihan gelsene. Geliyor efendim. Tamam doktor bey, geliyorum.
Oley!
Oğlum. Oğlum. Sen görmek ne güzel.
Sen gençleşmemişsin zaten, öyle bir şey de yok ki. Ama doktor bana bir tane iğneden bahsetti. Hayata ve yaşlılıktan biraz gençliğe gidişiyormuş.
Anladım. Sesim de biraz iyi geliyor değil mi öncekinden?
Evet yani güzel geliyor.
Ben de bir kıyafetlerimi değiştireyim o zaman. Şurayı kapatayım da ben.
Ayıp olur çünkü yani. Oley oley oley. Mutluluktan havaya uçuyorum.
Oğlum.
Efendim.
Oğlum gel.
Burada gizli bir yer buldum. Aa, sen gençleştin.
Oğlum gel hadi. Eve gidelim.
Buradaki düğmenin bir şey var. Allah! Ne oluyor? Çıkış çıkış butonu. Ha, burada. Nereye geldim ya? Babam nerededir acaba? Nereye gitmiştir?
Ben de ölüyorum tamam mı?
Arkadaşlar, acaba diyorum. Arkadaşlar videonun yani şimdi bir minik duyuru vereyim. Videonun sonunda size nasıl desem bir şey göstereceğiz. Ve tekrar videoya geçelim. Of, sabah oldu. Ben şu ışınlanma taktiğiyle gideyim bir eve. Ding dong. Babam evde değil mi? Anahtarı vardı benim yedek. Çıkırt. Açılmıyor. Çık çık çık. Heh, açıldı. Baba evde misin? Allah Allah, niye sesi gelmiyor? Havuzda da yok. Ay. Ay, bana bir şey oldu. Tekrar bir teleport olayım. Heh. Evet. Eyvah, eve birileri giriyor. Hemen kapıyı kilitleyeyim. Çık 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 çık.
Çık. Tamam, kilitlendi inşallah. Kilitlenmemiş.
Oğlum sana bağırıyorum. Ev senin değil.
Baba neredesin?
Oğlum hastanedeyim, çabuk gel.
Ay, ay çabuk çabuk. En aşağı, en aşağı. Arabası da yok. Garaj, garaj açıl. Garaj. Ya nasıl açılacak bu? Otosistem. Otosistem garajı aç. Otosistem. Otosistem devreye giriyor. Otosistem bana kapıyı aç.
Açıldı kapınız.
Garaj kapısını diyorum. Oto. Oto garaj kapısını aç.
Kapınız. Oğlum açtım ya.
Hayır kardeşim.
Ya oğlum sen başka evdesin. Ya ev senin değil. Oto direkt uyarı.
Aa, ışınlandım.
Babanız hastanede. Kötü bir durumu var.
Oto kapı. Oto, oto, oto garajın kapısını aç. Arabayı da süremiyorum ki.
Oto olun. Babanızın kötü bir durumu var. Arabaya binip yeniden inin.
Oto garaj kapısı kapansın. Hemen gitmeliyim. Hızlı hızlı hızlı. Ya babamın arabasını da Allah kullanmayı bilmiyorum ki. Atlayayım şöyle. Eyvah, kan çıkmış. Şuradaki iğneyi, o sihirli bir iğne. Bu onu uyandıracaktır.
Bir saat sonra.
Ya bir saat geçti. 2 saattir uyanmıyor neredeyse. Bir saat, 2 saat. Şuradan.
Otodurum. Babanız ölmüş olabilir.
Oto. Bu gençleştirici. Çus.
Otodurum konuşuyor. Babanız öldü.
Hayır, bu sihirli bir iğne bana dedi doktor. 2 saat sonra.
O sadece otodurum. O sadece bir kereliğine çalışan bir iğne. Babanız öldü.
Doktor, doktor bana özel bir iğne verin. Aha, buldum özel iğneyi. Geliyorum. Çıs çıs çıs.
3 saat sonra.
Ya Oto ölmüş. O zaman ben gideyim.
Otodurum. Onu çabuk kucağınıza alın. Mezarlığa gitmenizi emrediyorum.
Ya ay. Tamam ama canlandı. Bir şeyler oldu, sonra da tekrar öldü. Bu nasıl olabiliyor?
Otodurum, çabuk onu kucağınıza alın.
Oto sen de yani artık benim telefonumda mı yüklendin, ne yaptın anlamadım ki. Oto. Gömüyorum şimdi.
Tamam.
Dur lan, buraya değil. Gel bakayım bir. Gömeyim şuraya. Şuraya da. Aa, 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 aa. Kaç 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 kaç. Burada da videoyu durduracağım. Yani durduracağım ama yani. Aa! Evet arkadaşlar, video da burada bitsin. Sizce